Avcılar Belediye Başkanımız gerçekten de çok güzel bir çalışma yapmış.
3 yıl gibi kısa bir süre içerisinde kentsel dönüşüme alınmış, yıkılmış ve yapılıp iskan edilmiş, artık oturulan evleri ziyaret ettik.
O yenilenen binalardaki ailelerle de konuştuk. Deprem olsa dahi evimizde güvenle oturuyoruz dediler. Bunun kadar güzel bir şey olamaz. Belediye başkanımıza yürekten teşekkür ederim.